Hicri ayları tespit. Sual. Şevval ayının hilali bir bölgeden görülmeyince orada takvimde bildirilenden bir gün sonra kurban bayramı yapılıyor. Ama Ramazan hilali bir bölgeden görülemese de dünyanın herhangi bir yerinden görülünce her yerde görülmüş sayılıyor ve Ramazan başlıyor. Hicri aylar da böyle değil mi? Kurban bayramına kıyasla Hilal burada görülmedi denilerek hicri aylarla mübarek gün ve geceleri de bir gün sonraya almak doğru mudur? Cevap: Çok yanlıştır. Herhangi bir yerde Ramazan hilali görülünce dünyanın her yerinde oruca başlanır. Fakat hac, kurban ve namaz vakitleri böyle değildir. Bunlar vakitlerinin bir yerde bilinmesiyle başka yerlerde de böyle olmaları gerekmez. Diyelim ki zilhicce hilali İstanbul'da görülmedi fakat Amerika'da görüldü. Zilhicce'nin 10. günü Amerika'da bayram yapılır. İstanbul'daysa ise zilhiccenin 11. günü bayram yapılır. Bayramın yapıldığı gün değişirse de zilhicce ayında değişiklik olmaz. Bu incelik bilinmeyince bayram yapılan günü o bölgede zilhiccenin onu olur zannediliyor, yanlışlıklara sebebiyet veriliyor. Dünyanın bir yerinde 10 zilhicce diğerinde 11 zilhicce olur mu? Hicri ayların hilali bir yerde görülünce bütün dünyada görülmüş sayılır. Mesela Afrika'da hilal görülüp de Ankara'da görülmemişse Ankara'dakilerin biz hilali görmedik. Aşure günü 11. gündür demeleri yanlış olur. Yani Afrika'da Muharrem 10. günü ise Ankara'da 11. günü olmaz. Hicri aylar miladi aylar gibi dünyanın her yerinde aynıdır. Bu inceliğe dikkat etmeli, mübarek gün ve geceleri yerinden oynatarak karışıklığa sebep olmamalıdır. Muharrem ayına ait hilalin görülebileceği bölgelerin herhangi bir yerinde hilal görülünce bütün dünyada Muharrem ayı girmiş olur. Böylece bütün dünyadaki Aşure günü de 10 Muharrem olan 16 Aralık 2010 tarihinde olmuş olur. Bu seneki Muharrem Hilali'nin nerelerden görülmeye başlanacağı 6 Aralık 2010 tarihli Türkiye takviminde de şu şekilde bildirilmiştir. Muharrem ayının hilali bugün Türkiye saatiyle 10.54'te ilk defa Büyük Okyanus, Yeni Zelanda açıkları, Papua Yeni Gine'nin güneyi ve Filipinlerin kuzeydoğu açıklarından itibaren görülmeye başlayacaktır. Vakitlerle ilgili böyle konularda çok kıymetli bir eser olan Türkiye takvimi esas alınırsa hiçbir karışıklık olmaz.